Bütün yollar Afyonkarahisar'dan geçiyor. İnşallah bunlar artarak devam edecektir. Bundan sonraki günlerde, yıllarda da Afyonkarahisar hem otel sayımız artacak, hem yatak sayımız artacak, hem misafir sayımız artacak.
Afyonkarahisar yolların ve lezzetlerin kesiştiği bir yer. Ara tatilde en çok tercih edilen termal turizm bölgesi olarak da göze çarpıyor. Her yıl yoğun bir tercih dönemi olan termal oteller bu yılda doldu taştı. Kentte bulunan 5 yıldızlı oteller başta olmak üzere oteller %100'e yakın dolulukla hizmet verdi. Zafer Bölgesi Turistik Otelciler ve İşletmeciler Derneği Yönetim Kurulu Başkanı Ali Gümüşhan, Kanal 3 mikrofonlarına tatil dönemini değerlendirdi. Gümüşhan her yıl olduğu gibi bu yılda sezonu doluluk oranları %100'e yakın olarak geçirdiklerini belirterek sözlerini şöyle sürdürdü.
Afyonkarahisar'da gerçekten sömestr yoğun geçiyor, çok yoğun geçiyor. Bir 14 gün boyunca tüm otellerimiz %100'e yakın bir doluluk yakaladı. Bu haftada sömestrin son haftası girdik. Gördüğünüz gibi misafirlerimiz havuzda girip hem dış havuzlarda hem iç havuzlarda yeterince eğlenip zaman geçiriyorlar, yüzüyorlar, sağlık buluyorlar, şifa buluyorlar, dinleniyorlar. Hem termal sularımız hem yüzme havuzlarımız misafirlerimiz hizmetinde. Tüm otellerimiz Afyonkarahisar'da, özellikle 5 yıldız otellerimizin hizmet kalitesi çok yüksek. Misafirlerimiz çok son derece mutlu, memnun. Gelen misafirimiz genelde 3 veya 4 gece konaklıyor. Bunun ne yapıyorlar? Hem 1-2 gün havuzlarda, diğer gelen kalan 1-2 günde şehrimizi gezerek Afyonkarahisar'ın tarihi turistik yerlerini deneyimliyorlar. Gastronomi şehri Afyonkarahisar bildiğiniz gibi gastronomik ürünlerini alıyorlar.
Afyonkarahisar yaz kış soğuğu ile ünlü bir kent. Afyon'dan geçerken soğuğuna yakalanmayan yoktur ama soğuk havada termal havuzlarda hem şifa buluyorlar hem de suyun keyfini çıkarıyorlar.
Termal havuzlarımızda 40-42 derece arasında. Bunu devamlı stabil halde tutmaya çalışıyoruz ama tabii ki sıcak soğuk dengesinden dolayı 1-2 derece oynayabiliyor. Ama genelde otellerimizdeki su derecesi sıcaklığı bu şekilde. Burası eksi 15-20 de olsa bu sulara Afyonkarahisar'da girilebiliyor. Afyonkarahisar otellerinin en büyük özelliği termal suların dışarıda kullanılıyor olması. Tercih nedeni de bu. Neden %100 dolu? Misafirlerimiz kışın tabii ki bu sularımız için Afyonkarahisar'a geliyor. Tabii ki bir de bizim lezzetlerimiz çok önemli. Gastronomi şehriyiz. Onlar için geliyorlar.
Gümüşhan, kentteki sinerjinin Afyonkarahisar'ı her zaman gelişmeye açık tuttuğunu belirtti. Emeği geçenlere teşekkür etti.
Şehrimizin güzel olması, şehrimizin sinerji yaratması, valimizden, belediye başkanımızdan, ticaret odası başkanımızdan, sivil toplumdan tutun, herkes gerçekten işbirliği içine çalışıyor. Bu Afyonkarahisar'da termal su olmasa gelinmez biliyorsunuz. Termal sularımız çok önemli bizim Afyonkarahisar'da. Tabii termal suların bu kadar güzel ve kaliteli otellerde olmasının nedenleri yine valimiz önderliğinde kurulan Afşet Su Birliği'nin bize yeterince ilgi göstermesi, otelleri devamlı suyla ilgili önlemlerin alınması ile ilgili tedbirler alıyorlar. Gördüğünüz gibi havuzlarımız işliyor. Otellerimiz dolu, bizler mutluyuz, misafirlerimiz mutlu.
Avukat Fahri Fevzi Kartal geçtiğimiz günlerde bir duruşma esnasında davanın karşı tarafının sözlü hakaret ve tehditlerine maruz kalmıştı. Saldırgan şahıs daha sonra jandarma personelinin silahını almaya çalışarak Kartal'a silahlı saldırı düzenlemek istedi. Bu saldırıya jandarma personeli ve olay yerinde bulunanlar engel oldu. Avukat Kartal mahkemede uğradığı saldırıyı mikrofonlarımıza anlattı. İlk defa başına böyle bir şey geldiğini söyleyen Kartal sözlerine şöyle devam etti.
İlk defa başımıza geliyor. Tabii çok Türkiye'nin değişik illerinde çok meslektaşlarımızın benzer olaylar yaşadığını biliyoruz. Yine birkaç ay öncesinde Afyon Barosu'na mensup bir arkadaşımızla bir icra dosyasında bir haciz esnasında benzer bir olay yaşamış. Biz de o arkadaşımızın dosyalarına diğer meslektaşlarımızla beraber destek olmak için mağdur olduğu dosyada yanında olmuştuk. Hiç o zaman tabii aklımıza bizim de başımıza böyle bir şey gelebileceği gelmedi. Ancak tabii Afyon şehir olarak ceza yoğunluğu, ceza hukuku yoğunluğu, ceza dosyası yoğun olan bir il. Benzer durumların tabii ki yaşanmamasını biz ümit ediyoruz.
Akdağ'ın karlar altındaki masalsı görüntüsü drone görüntülendi. Afyonkarahisar'da dün yağan kar sonrası Akdağ Tabiat Parkı karlar altında kaldı. Fotoğraf sanatçısı Çağrı Selek'in drone'la havadan görüntülediği park karlar altındaki görüntüsüyle adeta masalsı manzaralar ortaya çıkardı. Kartpostalları aratmayan görüntülerde ağaçların ve gölün beyaz ile uyumu adeta renk cümbüşü ortaya çıkardı. Akdağ'ın zirvelerinin tamamen karla kaplandığı, eteklerinde ise sis ve güneşin birlikte oluşturduğu eşsiz manzara görenleri kendisine hayran bıraktı.
Atatürkçü Düşünce Derneği Afyonkarahisar Şube Başkanı Veli Cengiz, kentin sanat, kültür ve eğitim hayatına katkı verenlere ödül vereceklerini söyledi. Ödül töreni hakkında bilgi veren Başkan Cengiz şunları kaydetti.
Atatürkçü Düşünce Derneği olarak birinci törenimiz olacak. Bu zamana kadar yapılamamış. Bize nasip oldu. Biz de mutluyuz böyle bir töreni yaptığımız için. Çünkü Afyon'un güzelliklerine güzellik katan, sanatını sanat eserleriyle gözlere güzel duyguları yükleyen, gönlüne güzel duyguları aktaran insanlar bunlar. Bu kişilere vereceğiz. Bu ödül töreninin Yapmadan önce bir jüri heyeti oluşturduk. O jüri heyeti isimleri belirlediler. Afyon'un sanatına, kültürüne ve eğitimine ve tarihine hizmet eden kişileri. O kişiyi belirledikten sonra jüri heyeti kendi arasında şunlar şunlar olsun diye karar vermişler. Bana getirdiler. Ben de onayladım ve bugünlere geldik.
Cengiz, koltukların geçici olduğunu, koltuklara değer verenin insan olduğunu belirtti. Ödül töreninin yeri ve saatini de açıkladı.
Rıza Çerçer Kültür Merkezi'nde yapılmasının daha uygun olacağını düşündük. Çünkü Cumhuriyet'in 10. yıl dönümünde halk evi olarak açılıyor. Afyon sanata bu kadar bağlı, bu kadar da şehit vermiş olan, nasıl Kurtuluş Savaşı'nda cephelerde şehit verdik. Kültür ve sanat dalında da, alanında da şehitlerimiz var. Onlara hem saygıyla anmak hem de Afyon'a hizmet edenlerin gönlünü bir sevgi duygusunu göndermek istedik. Hani bizim bir deyişimiz vardır. Şerefül mekin bilmekin. Koltuklar kişilere bir şey bahşetmez. Koltukları şenlendiren, neşelendiren insanlardır. Bizim bu koltuklarımızı da bu sanat dalıyla şenlendiren, hiçbir şey beklemeden görevlerini yapan insanlara bir vefa borcu olarak hizmet edelim diye düşündük. Sağ olsun valimiz, bürokratlarımız bize katkı verdiler. Ben buradan da onlara teşekkür ediyorum. 30 Ocak 2025 saat 16 Rıza Çerçer Kültür Merkezi'nde bekliyoruz.
Dünyanın önemli yiyecek içecek fuarlarından biri olan 31. Food Product kapılarını açtı. Antalya'daki yiyecek içecek ihtisas fuarına 70 şehirden ve 50 farklı ülkeden uluslararası şirketler katılıyor.
300 firma ve 1000 marka ile 40 binin üzerinde ziyaretçisiyle bu yıl 31.si gerçekleştiren fuarımıza ağırlamayı ve bekliyor ve hedefliyoruz.
Açılışı Antalya Valisi Hulusi Şahin, belediye başkanları ve meslek odası temsilcileriyle çok sayıda davetli katıldı.
Türkiye Esnaf Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken gıda enflasyonuna dikkat çekti. Şirket yöneticilerinden indirim istedi.
Katılımcı firmalardan bugünün anısına en az bir ay fiyatlarında böyle %10'luk, %15'lik artık kâr marjları neyse %25 indirimle birlikte halka bu ay bir jest ayı olsun. Aynı zamanda da halkımızın en çok üstünde durduğu gıda enflasyonunun yüksekliğine yardımcı olmalarını tavsiye edeceğim.
Fuara katılan eski Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin ise geleceğin en etkili silahının gıda olduğunu vurguladı.
Biz asker olduğumuz için en etkili silah ne diye düşünürsek, geleceğin en etkili nükleer silahı, atom silahı, gıda ve enerji olduğu ortadadır.
Soğuk, sıcak, gıda ve içeceklerin tanıtıldığı fuarda konuşan Antalya Valisi Hulusi Şahin de gıda tedariği ve sahte alkolden yaşanan ölümlere değindi.
Kaçak içkiler nedeniyle büyük kayıplar yaşadığımız bu günlerde daha da üzerinde durmamız gereken gıda tedarik süreçlerinin bu fuarda mutlaka göz önüne alınması gerektiğini düşünüyorum. Alacakları gıda ürünü ya da satacakları gıda ürününde aradıkları, ortaya koydukları ana unsurun tarladan tabağa ya da bardağa tüm süreçlerin hem standart hem de kontrol edilen, erişilebilir, kontrol erişilebilir bir şekilde olduğunun gözetilmesini tavsiye ediyorum. Bu çok kritik bir konu.
Vali Şahin 2025 yılında gıda denetimlerine büyük ağırlık vereceklerini belirtti. Konuşmaların ardından açılış kurdelası törenle kesildi.
31. Anfaş Food Product
40 binin üzerinde ziyaretçi beklenen fuar 31 Ocak Cuma günü sona erecek. Antalya'da çıkan gecekondu yangını korkuttu. Yangın Kepez ilçesi Avni Tolunay mahallesinde yaşandı. Tek katlı müstakil bir evin yanında bulunan tahta parçalarından çıkan yangın kısa sürede evin çatısına sıçradı. Yangın sırasında evde bulunan yabancı uyruklu bir kadın ve iki çocuk mahsur kaldı. O sırada motosikletiyle işten dönen ve alevleri gören Zeki Can Karaca hızla eve giderek içerideki kadın ve çocukları kurtardı. Durumun itfaiye ekiplerine bildirilmesinin ardından bölgeye itfaiye ve polis ekipleri sevk edildi. İtfaiye ekipleri yaklaşık bir saatlik çalışmasıyla yangını söndürdü. Vatandaşın itfaiye gelene kadar hortumlu alevlere müdahale etmeye çalıştığı ancak yangını söndürmekte başarılı olamadığı öğrenildi. Yangın nedeniyle evin çatısında hasar oluşurken olayla ilgili inceleme başlatıldı.
Yangınların ardı arkası kesilmiyor. Her gün yaşanan yangın insanların içinde acıları katlıyor. Antalya'dan gelen yangın haberi yine herkesin yüreğini kaldırdı ama bu kez korkulan olmadı. Yangın Alanya ilçesi Cikcilli Mahallesi Kerem Ertekin Caddesi'nde yaşandı. İddiaya göre inşaat halindeki binanın ilk katında inşaat işçileri çalıştığı sırada kaynak makinesinden sıçrayan alevler kullanılmayan boş yataklara sıçradı. Alevler kısa sürede binayı sararken çevredeki vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Olay yerine Antalya Büyükşehir Belediyesi, Gazipaşa ve Manavgat Belediyelerine bağlı itfaiye araçlarıyla ambulans, polis ve jandarma ekipleri sevk edildi. Olay yerine TOMA'lar, AFAD ve Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri yönlendirildi. Yangın sırasında inşaatta bulunan 13 kişiden 9'u dışarı çıkarak kurtulurken üst katlarda mahsur kalan 4 işçi ise yoldan geçen eşya taşıma aracıyla itfaiye ekipleri tarafından balkondan tahliye edildi. Dumandan etkilenen işçilerden biri ayakta tedavi edilirken 3 işçiyle yangına müdahale sırasında yüksekten düşerek yaralanan bir itfaiye eri ambulansla Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. Alanya Kaymakamı Fatih Ürkmezer, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik ve yetkililer yangın bölgesine gelerek çalışmaları koordine etti. Konya'da aile faciası. Anne, baba ve kardeşini öldürüp intihar etti. Olay Merkez Selçuklu ilçesi Parsana mahallesindeki bir apartmanda meydana geldi. Apartmanda bir dairede kavga olduğu ihbarı üzerine adrese polis ekipleri sevk edildi. Eve gelen ekipler kapıyı açarak içeri girdiklerinde anne, baba ve ailenin iki oğlunun silahla vurulmuş cansız bedenini buldu. Olay yerinde inceleme yapan ekipler Ali Tunç'un kardeşi Hasan Can Tunç, annesi Canfeda Tunç ve babası Nurettin Tunç'u öldürdükten sonra kendini silahla vurarak intihar ettiğini belirledi. Olay yerindeki incelemelerin ardından cenazeler Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili tahkikat sürüyor. Silahlı saldırı düzenlenen araçtaki 12 yaşındaki çocuk hayatını kaybetti. Olay merkeze bağlı Mehmet Akif Ersoy Mahallesi 4. Çevre Sokak'ta meydana geldi. E. Karahan idaresindeki hafif ticari aracı kimliği belirsiz şahıs veya şahıslarca tabancayla ateş açıldı. Ateş açılması sonucu araçta yolcu konumunda bulunan sürücünün oğlu Emirhan Karahan ağır yaralandı. 12 yaşındaki çocuk babası tarafından Uşak Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne götürüldü. 12 yaşındaki çocuk burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis ekiplerince olaya ilişkin iki şüpheli şahıs da gözaltına alındı. Olayla ilgili geniş çaplı soruşturma başlatıldığı öğrenildi.
Aydın'da ölü balıklar yine kıyıya vurdu. Didim ilçesine bağlı Mavişehir Mahallesi Sedef Koyu'nda geçtiğimiz Temmuz ayında yaşanan balık ölümlerinin ardından yine ölü balıklar kıyıya vurdu. Sabah saatlerinde koydaki ölü balıkları fark eden vatandaşlar durumu yetkililere bildirdi. Bölgeye gelen Didim Belediyesi ekipleri koyu temizleyerek inceleme gerçekleştirdi. Yaklaşık 6 ay sonra tekrarlanan balık ölümlerinin nedeninin belirlenmesi için çalışma başlatıldığı öğrenildi. Kuruyan Marmara Gölü'ndeki arazi işgallerine taviz yok. Manisa'nın Salihli, Gölmarmara ve Saruhanlı ilçesi sınırları içerisinde yer alan ve göçmen kuşların uğrak yeri halindeki Marmara Gölü, küresel iklim değişikliğine bağlı olarak tamamen kurudu. Kuruyan göldeki hazine arazilerini işgal eden şahıslar hem çevre köylerdeki vatandaşları rahatsız ederken bölgedeki asayişte tehdit ediyor. Kuruyan gölü fırsat bilen bazı işgalciler de gölde izinsiz tarım faaliyetlerinde bulunmaya ve kaçak yapılar inşa etmeye başlaması üzerine Manisa İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı ekipler harekete geçti. Kuruyan Marmara Gölü'ndeki işgalleri sonlandırmak için tavizsiz bir şekilde çalışma yürüten jandarma ekipleri hem yaşanabilecek işgallerin önüne geçmek için devriye görevi hem de bozum faaliyeti yürütüyor. Öte yandan jandarma ekiplerinin yürüttüğü çalışmalar göl kenarındaki mahalle halkı tarafından da takdirle karşılandı.